Kadıköy Meydan. Kadıköy'ün meşhur sandviççisi Asker abinin yeri. yedi yirmi dört açık bir mekan. Tavsiye edilir. Arkadaşlar esnaf lokantası. Şu nereden baksan dört yüz gram tavuk içi ıspanak yirmi lira. Bu altında köfte, üstünde patates püresi. Bu da yirmi lira. İç pilav. Normal pirinç pilavı beş lira, yedi lira. Harika bir mekan. Şurada Kadıköy'den Boğa'ya doğru çıkan yol.
Şeyde var, şeyde. Şeyde var, şeyde.
Şu an Kadıköy kahve dünyasındaki kahve öğütücü makinesini izliyoruz. Bura güzel. Burada her yer birbirine benzediği için devamlı dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyoruz. Ama gayet başarılı. Şurası meydan tarafı, hatta oraya göstereyim. Telefoncular, butikler, böyle çorap satan, takı satan yerler.
Böyle bir dişimiz olsa demek ki büyük kalmış. Gerçi benimki, benimki biraz biraz.